Merhabalar. Ee, benim bu bahçeye, dağ evine çıkmak için kullandığım triportörün üç seneden fazla oldu alalı. Triportörün üstünde özellikle tavanda, kabinin tavanında aşırı sıcakta park yerinde kalıyor açıkta. O yüzden herhalde çok da kaliteli değil belli ki. Boyalar attı. Biraz da paslanma tabii. Boya atan yerlerde paslanma yaptı. Şimdi hayatımda ilk defa bunu da deneyeceğim. Ee, buraya bir sprey boya ile bir hal yoluna koymaya çalışacağım. Anladığım kadarıyla öncelikle bir zımparalamak lazım şuraları. Boya atan yerlerde. Belki tamamını zımparalayacağım. <clears throat> Ondan sonra o oraya astar, boya ve üzerine vernik yine spreyle yapacağım. Başlayalım bakalım. Zımparalama için şu aleti kullanacağım. Çok faydalı, kullanışlı bir alet. Uçlarını değiştirince kesme, biçme, delme, işte efendim zımparalama, pek çok işi yapabilen bir alet. Raspalama aleti miydi? Raspalama makine miydi? Öyle bir ismi vardı. Bununla bir zımparalayacağım bakayım. Nasıl olacak? Yani şu anda zımparalamaya başladım buradan. Ee, hali bu. Tam görünüşü. Bakalım zımparalayacağım. Sonra dediğim gibi bir, te-, bir yıkarım üzerini diye düşünüyorum. Bir temizlerim iyice astar atmadan önce. Sadece zımpara değil. Çok toz var çünkü. Ondan sonra astarını atıp sonra da boya vernik. Bakalım adım adım. Hava bayağı sıcak. Şu anda saat sabah dokuz. Yukarıda olduğumuz için nem hiç yok neredeyse. Sıcaklık da tabii ki nispeten daha iyi. Ormanın, ağaçların verdiği bir serinlik de var. Şu anda dut ağacının hemen hemen gölgesi gibi duruyor. Aslında araba, motoru biraz böyle gölgeye mi çekseydim? Evet ya. Gölgeye çekeyim ben.
Verirlerse, satarlarsa, para verirlerse al derlerse alırım. Alma derlerse de almayı verir, aşağıda versin herkes hakkımı. Ben kendim kendim aldım ben.
Evet, temizledik. Nispeten böyle olacak.
Evet, yani önemli ölçüde pasları zımparaladım raspalamayla. Daha da biraz daha temizleyeceğim zımparayla. Bu şekilde paslanmış yerler metale kadar zımparaladım. Yani biraz daha temizleyeceğim. İşte biraz renk pas hafif var gibi toz onlar. Sonra bir ıslak bezle silip kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra da astar ve boya için harekete geçeceğim. Yani şuralar işte metaller çıktı. Metale kadar pası sildim, e, zımparaladım. Olacak gibi. <laughs> Bakalım. Hava çok sıcak. otuz beş derece falan rahat var. Yukarıdayız dağda ama ona rağmen sıcak. Aşağıda tahmin edemiyorum nasıl kavruluyordur şu millet. Dudun gölgesinde, dut ağacının gölgesinde çektim gölgeye triportörü. Öyle gölgede hiç olmazsa. Arada da esiyor bazen. Güzel oluyor. Dayanılabilir bir seviyede çalışmaya devam ediyorum.
Arabanın aküsünü bari bile dolduruyor benim şeye.
Evet, burayı zımparaladım, kuruladım, yıkadım, temizledim nispeten. Şimdi astarını atacağız. Astarını atalım bakalım nasıl oluyormuş. Şöyle astar, boya ve vernik şeklinde geldi sipariş. Yani şimdi bakalım astarı atacağım. Ondan sonra görüntüyü alacağım tekrar. Ben de ilk defa görüyorum. Evet. Astarı önce aşınmış yerleri bir yapayım. Yeterse eğer diğer bütün alana atacağım. Beyaz bir astar. Evet, astarı attım. Hava oldukça sıcak, çok çabuk kurudu. Yani bir on dakika sürmedi ki kurudu. Şu ön tarafa da boyadan bir parça denedim. Rengi tutuyor gayet. Yani öyle uzaktan alınabilecek en uygun rengi almışım. Fena değil. Şimdi astarı kurudu. Üzerine boyasını atacağım. Bazı yerleri çok iyi zımparalamamışım maalesef. Artık bir daha sefere diyerek devam. Şu boyayı alayım. Şöyle.
Hiç fena değil ha.
Güzel güzel.
Abi hiç fena değil. Daha verniksiz parlıyor yani.
Güzel abi güzel.
Hiç fena değil vallahi. Ben beklentimin çok üstünde.
Çok çok güzel oldu.
Fena. Zımparayı iyi yapmamışım burada. Pütür pütür kaldı. Artık bir daha seneye <laughs> öyle yaparım. Acemiliğin şeyi bu da. Baksana abi, renk boya falan gayet güzel ya.
Boya güzel, gayet güzel ya.
Bir de tutarsa hani rengi çok aynı değil mi ya? Hiç şey değil yani.
Aynen aynen. Çok güzel oldu.
Değil mi abi?
Çok güzel oldu.
Himmet abi.
Çok güzel oldu abi.
<laughs> Komşum <laughs> izlemeye geldi nasıl oluyormuş diye. Ha. Bir şey olsun komşum geliyor zaten. Allah razı olsun. Her şeye koşturuyor. Şöyle yukarıdan çekeyim. Rengi tam uydu abi. Hiç abartmıyorum ha. Rengi beklediğimden çok daha yakın değil mi? Yani ne kadar olsa başka boya. Nihayet şurayı güzel zımparalamamışım. Çok kötü oldu. Kalk-, kalktı hatta. Neyse onu da artık sonra. Deneme oldu. Buralarda daha güzel yapabilirim. O benim için deneme aslında. Yani hayatımda ilk defa yaptığım şey. Bak nasıl kabardı abi. Neden bilmiyorum, bunu anlamak lazım.
Bu şey biraz zımparalamamış.
Zımparalamamışım iyi.
Zımparalamayınca kabardı.
Ama boya güzelmiş ya. Şeyi de güzel, rengi de güzel. Parlaklığı falan çok güzel.
Orayı götürsek ne olur?
Ne yapsak?
Orayı alsak da olur.
Alacağım zaten biraz sonra abi. Alacağım.
Hı hı.
Ona olmadı. Belki sonra bakarım artık yine. Limanda. Evet, boyadım. Yani çok muhteşem değil tabii de. Günü kurtardık. Şimdilik idare eder. Çok iyi zımpara yapılmayınca belli ki böyle. Bu işin esası belli ki çok iyi zımpara yapmak lazım. Temizlemek lazım. Bütün alanı. Şunlar hep eski boyayla yeni boyanın karşılaştığı yerler. Yani şurada mesela zımpara güzel yapmışım. Bakın neredeyse belli değil. Şu kısımda şurada öyle. Zımpara yeri. Burada da yaptım abi. Hiç zımpara yeri belli olmuyor. Güzel zımparalamışım burayı. Öyleydi de zaten. Şu bazı yeri üstünkörü yaptım. <laughs> Onlar da böyle meydana çıkıyor. Belli oluyor ne oldu. Yani şimdilik idare eder. Bu vernikli değil ya şimdi abi. Tam üstü de şeyli değil. Cilalı vernikli değil. Şimdi vernik de kurusun boya biraz. Onu biraz fazla vernik daha yaş çünkü.
Bir vernik sıktım durur Hı hı.
Bu boya biraz kuruduktan sonra verniği de atınca daha başka olur diye düşünüyoruz.
Vernik
O da çünkü koruyacak da, boyayı da koruyor. Böyle bir şey. Vernikle üzerinden geçtim boya kuruyunca. Daha bir parladı falan. Gösterişleşti. Boyamadığım yerlere de mesela burayı boyamadım. Vernik arttı biraz. Buraya da yaptım. Gayet parıl parıl. Eski boyaların üzerine şurası mesela pırıl pırıl oldu. Tuhaf. Vernik demek ki böyle bir etkisi var. Çok bilmediğimiz bir şey. Bu yanları hepsini boyanmış gibi <laughs> oldu. Sadece vernik attım üzerine. Temiz boyalı yüzeyin üzerine. Paslı değildiler. Buraya dokunmadım. Mesela burada da öyle. Gayet güzel oldu. Vernik marifetliymiş Himmet abi. Değil mi?
Aynen.
Çok böyle boyacı işi değil tabii. Yani usta işi değil.
Süper oldu, süper.
Usta işi değil tabii de. E işte. Amatör böyle anca bu kadar yapar diye düşünüyorum. Ama öğrendiğim çok şey oldu. Bir defa zımparayı çok iyi yapmak lazım.
Aynen.
Ondan sonra boyarken de çok böyle düzgün, sıvı çok birikmeyecek kadar yapmak lazım değil mi abi? O, o pat, oldu ya patladığı yer. Oralarda çok fazla boya vardı. Şurada da öyle mesela. Çok fazla boya olunca öyle pütür pütür çıktı, kabardı. Öğreniyoruz. Bir dahakinde <laughs> daha başka yapacağım. Tecrübe yapa yapa.